Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Muhteşem bir ritüel daha sizlerleyim. Sevdiğin sana geri dönsün. Öncelikle alma verme dengesini sağla ki şanslı isim sen ol biliyorsun. Bir ya da iki kişi seçip ücretsiz seans veriyorum. Videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, kanalıma abone oluyorsun, videoyu kaydet ve arkadaşlarına gönder. Bir de şimdi hype diye bir şey çıkmış aşağıda, oradan da puanlama yapın bana yahu. Bir bakalım kaç puan geliyor. Aşağıda yorumlar kısmında puanlama verebilirsiniz. Ee, muhteşem bir çalışma. Sevdiğimiz bize geri dönecek hem de anında etki alanı yaratan bir çalışma. Herkes bu ritüelden sonuç alacak. Dediklerimi güzelce uygularsanız, dediklerimi güzelce yaparsanız videomu atlatmayın. Aralarda verdiğim nüansları kaçırıyorsunuz. Bunlara dikkat ederseniz herkes sevdiğini geri döndürecek hem de anında etki alanı yaratacak bir çalışmayla geldim. Güzelce dediklerimi yapın. Olmuyordur, enerjin yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklığın vardır. Çözümleriz, herkese uygun bir çalışma var. Sonuç alamayanlar, enerjisi yetmeyenler, bir yerde bir tıkanıklığı olanlar, ne bileyim aldatma üçüncü kişiler, bir sürü şey, bir sürü şey olabilir. Bununla alakalı tarot açılımı yapar, konuyu çözümler, konuya uygun ritüel ya da tılsıma destekleriz. Bu yüzden bana tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme ya da her ne isterseniz ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan ulaşarak yazabilirsiniz. Ben de sizlere yardımcı olurum. Herkese uygun bir çalışma var. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü TikTok. Beni her yerden takip edin. WhatsApp'ta olmak üzere tüm bilgilerim aşağıda var. Beni her yerden takip edebilirsiniz arkadaşlar. İşinize yarayacak şeyler paylaşıyorum ve sizler de faydalanabilirsiniz. Ne yapacağız? Aslında güzel bir çalışma. Elimde de bir sürü ritüeller, sayı sekansları var. Ee, videoları arka arka çekiyorum. Şimdi arkadaşlar güzel bir sayı sekansı ve sevdiğimiz bize anında geri dönecek ve herkes sonuç alacak. Daha önce benzer bir çalışmayı aktardım. Binlerce kişi teşekkür mesajı attı. Herkes sonuç aldı. Sizler de alın. Güzel güzel dediklerimi yapın ve istediğimiz kişi bizlere anında geri dönmek istesin. Muhteşem bir süreç. Evet. Sol elimizin yüzük parmağına şu. Yüzük parmağı galiba. Bunu hep karıştırırım. beş yedi bir. beş yüz yetmiş bir yazacağız arkadaşlar. beş yedi bir. beş yüz yetmiş bir yazacağız. Ellerimizi birleştireceğiz. Gözlerimiz kapalı ve öncelikle sayı sekansını aktif hale getireceğiz arkadaşlar. Güzel sonuçlar alıyor bu metot ve birkaç zamandır bunu kullanıyorum. Yani işte birkaç haftadır. O yüzden güzelce sizler de yapın ve sonuç alın. beş yüz yetmiş bir diye de okuyabilirsiniz. beş yedi bir diye de okuyabilirsiniz. elli yedi bir diye de okuyabilirsiniz. Ya da işte beş yetmiş bir diye de okuyabilirsiniz. Bunu bir e, saçma sapan yazıyorlar bazen.
Ee, böyle bir okuma şekli yok. İstediğiniz gibi okuyabilirsiniz arkadaşlar. İlla bir e, bir şeye, illa bir şey bir şeye sığdıracağız. İlla bir şeyin bir sistemi olacak. Öyle bir sistem sistem yok ya. Yapmış olduğumuz şeyde böyle bir sistem yok. İstediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gidiyorsa hiç sorun değil. O sayı sekansının frekansı oluşmaya başlar. beş yüz yetmiş bir, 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 beş yüz yetmiş bir. otuz saniye kadar bunu aktif hale getiriyoruz. Sürekli söylüyoruz ve sayı sekansımız aktifleşiyor ve sevdiğinizi hayal ediyorsunuz. Sevdiğinizi hayal ediyorsunuz. Size geri döndüğünü hayal ediyorsunuz. Yanınızda olduğunu hayal ediyorsunuz. Geri dönmek için çaba sarf ettiğini hayal ediyorsunuz. Ne istiyorsanız, ne olmasını arzu ediyorsanız onu hayalliyorsunuz. Ve beş yedi bir ya da işte beş yüz yetmiş bir sevdiğim bana geri döndü. Aramızdaki tüm engeller kalktı, aşkla döndü. Zaten bu bir aşk sayı sekansıdır. Biz geri döndürmeye, sevgiyle geri döndürmeye e, niyet ediyoruz. beş yüz yetmiş bir sevdiğim bana geri dönmek istedi. Aramızdaki tüm engeller kalktı. Bana geri dönmene müsaade ediyorum. Müsaade edelim arkadaşlar. beş yüz yetmiş bir bana dönmene müsaade ediyorum. beş yüz yetmiş bir bana döndün, bana yazdın, bana geldin. Aramızdaki tüm engeller kalktı. Aşkla alevlendik. Aşkla coştuk. Aşk içimizde coştu. İstediğiniz her şeyi söyleyebilirsiniz. beş yüz ama bakın bunu yaparken lütfen enerjiniz yerinde olsun. Gün ışığı alıyorum, mumumu yakıyorum. Gündüz olması bir şey değiştirmiyor. Tütsümü yakıyorum. Bana iyi gelecek bir çiçek köşesi yaptım kendime. Biraz kendinizle oynayın. İyi hissediyorum. İyi hissedin ya. Yani bunun böyle yalanı da yok. Yalandan iyi hissedin derdim eskiden. Hayır ya, iyi hissedin. Kötü olmamız için bir kere orijinalimizde kötü olmak yok. Negatif bir duygu yok orijinalimizde. Orijinal varlığımızda, orijinalimizde, doğmadan önceki halimizde acı diye bir şey yok. Sonradan öğrenilmiş şeyler, üzüntü yok. Lütfen kendinizi sevgiyle yoğurun. Sevgi akıtın, kendinizi akıtın, gerçek sevgiyi akıtın ama yalandan, fake bir yerden değil. Gerçek sevgiyi, kalp çakranızı çalıştırın, kalp çakranızı aktifleştirin, sevgi dolduğunu hissedin, tüm bedeninizi sardığını hissedin. Sevgiyle başarabiliriz her şeyi. Bu çalışmaların da sonu bu arkadaşlar. Ancak sevgiyle yapabiliriz. Hırsla, öfkeyle yapamayız. Hırsla, öfkeyle hiçbir şey yapamazsınız. Sonuç alamazsınız. Sevgiyle yapmak zorundasınız. Amacımız bizim hırs, öfke, cart, curt bilmem ne. Eskiden evet yaptığım videolarda var. Köpek olsun, şerefsiz gelsin, aşağılık. <laughs> Evet de öyle bir şey değil yani. Bunu artık ben de kendime evirmeye başladım içsel olarak.
Ve sevgiyle yapabildiğimiz, sevgiyle yaptığımız şeyler ancak karşıya karşılığını alır. Sevgiyle çekebiliriz hayatımıza. İyi hissedelim. Ee, uzatmayayım. Çok konuşuyorum böyle konularda. Ee, enerjimiz iyi olsun ve işte onu hayal edin, isteklerinizi söyleyin. beş yüz yetmiş bir bana geldin, sevgiyle döndün, işte hızlı bir şekilde geldin, aramızdaki engeller kalktı, gelmene müsaade ediyorum dedik ve kendimizi akışa bıraktık. Sonrasında akışa dedik. O, o, oraya gitti. O enerji oraya gitti. Artık git, dönme, dönmemesi mümkün değil. Dönecek. Sabırlı olun. Anında etki alanı yaratırız ama dönmek artık kendi iradesiyle ilgili bir durum. Ama bize kesinlikle geri dönüş sağlayacağı bir alan oluştu. beş yüz yetmiş bir güzel bir sayı sekansıdır. Yeni birisini hayatınıza çekmek istiyorsanız yapabilirsiniz. Aşkı çekmek istiyorsanız yapabilirsiniz. Aşkla ama yine de sevgiyle yapmak zorundayız. Aşkla, sevgiyle birileri gelsin diye beş yüz yetmiş bir sayı sekansını kullanabiliriz. Olmuyordur, enerjin yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklık yaşıyorsundur. Herkese uygun bir çalışma var. Konuyu çözümleriz, ritüel ya da tılsımla destekleriz, bir şekilde sonuç alırız. O yüzden de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Konunuz neyse bir şekilde temizleriz, düzeltiriz, çekeriz, gelir. Ee, o yüzden dert etmeyin, WhatsApp'tan yazın. Bir videomun daha sonuna geldim. Alma verme dengesini sağla, şanslı isim sen ol. Abone oluyorsun, videoyu kaydediyorsun, videoyu beğeniyorsun, arkadaşlarına gönderiyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, şanslı isim sen oluyorsun. Sizleri çok seviyorum ama sizler kendinizi sevin. Sizler kendinizi sevmezseniz kimse sizi sevmez. O sevgiyi hissetmezsiniz. Yanlış yerden birleşirsiniz, sevgiyle değil. O yüzden kendinizi sevmenizi istiyorum. İç şifanızı bulmanızı istiyorum. Kendinizle o sevgi e, bağı kurduğunuzda, çocukluğunuzdaki dert, sıkıntı, problem yaşamış o çocukla bağ kurduğunuzda, ona sevgi aktardığınızda aslında yine kendinizin bugünkü halini aktarıyorsunuz. Yani kime aktarıyorsunuz? Çocukluğunuzda kendinize aktarıyorsunuz işte. Kendinize aktarın ki yetişkin halinize sirayet etsin. Bu önemli bir kilit noktası. Boş boşuna söylemiyorum bunları. Lütfen çocukluğunuza sarılın. Şefkat verin, sevgi verin ki sizi sevecek olan kişiler gelsin. Çünkü siz kendinizi sevmezseniz sizi sevmeyecek olan kişiler gelecektir. Siz kendinizi cezalandırırsanız sizi cezalandıracak, travma yaşatacak yeni insanlar hayatınıza çekersiniz. Bu zinciri kırın. Sizleri çok seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.